Merhaba arkadaşlar. Yine bir GTA 5 videosunda sizlerleyiz. Evet, kapışma başlamıştır. Bu map'te çok büyük bir wall ride var arkadaşlar. Flipli wall ride. Yanlış hatırlamıyorsam 5'li olması lazım. Bayağı bir zorlanacağımız kesin. Muhtemelen çoğusu yapamayacak. Videoyu yarıda keseceğim. Belki sonunu tekrar devam ettiririm. Çünkü çoğunlukla yapamıyorlar. Bakıyorum çoğusu düşük level hatta. Muhtemelen yapamayacaklar. Belki ben de yapamayacağım, bilmiyorum. Zorlanacağım kesin ama yaparım muhtemelen. Yani ne diyoruz? Get low. Müziğimizi de kapatalım. Sıkıntı çıkmasın. Birinciliği de elden bırakmıyoruz tabii ki hiçbir şekilde. Ne yapıyoruz? Kop kopa devam. İşte evet arkadaşlar. Keşke hani şöyle oynayabileceğim 3-5 kişi olsa böyle mükemmel olacak. Evet, ilk denememizde gittik. Mouse'u Wallride'a geldiğimizi unuttuğum için mouse'u kıpırdatmamayı unutmuşum. O yüzden mouse hareketimizi. Ops, evet. İkincisi tamam. Evet, hadi be. Hadi bakalım. Wallride ustalığımızı biraz daha konuşturmamız lazım. Evet, evet, evet. Devam, devam, devam. Ah be T20. Ah be T20. Yapacağız, yapacağız. Yapacağız. Nah, yapacağız. Yalnız adamlar Wallride'ın ne olduğunu bile bilmiyor. Checkpoint'in altına gitmişler. İşte görüyorsunuz gençler. Durumum o kadar vahim benim. Oyun oynayacak adam lazım bana.
Zorlayacak bu bizi. İlk defa böyle beşli bir wallride. Hatta daha önce pek bir kere Flip'liye bir yarış oynadım. Ondan beri daha da oynamamıştım. Evet. Geçmiş bulunmaktayız gençler. Hadi hayırlı olsun. Yani görüyorsunuz pro, bu bir proluktur yani. Kendimi övmek gibi olmasın ya. İşin şakası yani, güzel oynayabiliyoruz tabi. Ah bir de şöyle makara yapacak insanlar olsa, muhabbet edecek bir insan olsa var ya, mükemmel olacak. Yani tadından yenmeyecek bu oyun da işte. Muhabbet edecek adam yok. Tek başımıza takılıyoruz. Adamlar sanırım daha yapamadı. Evet, uğraşıyorlar orada. Bir şeyler yapmaya uğraşıyorlar yani adamlar ama nasıl olacak bilmiyorum. Muhtemelen keserim bu videonun bazı kısımlarını, hani ben bitirdikten sonra keserim. Çünkü adamlar bitiremeyecek belli ki. Dediğim gibi adam lazım bana. Oyun oynayacak.
Birkaç tane arkadaş edindim oyundan ama onlar da şu an açık değil. Bu ne lan, dön dön bitmiyor. Hı, geldi.
Sen mi büyüksün, ben mi büyüğüm GTA 5? Evet, sonunda bitirdik be.